Selamlar sevgili dostlar, ben PlayDAAY Kırcan. Oyunumuzun yeni bölümüyle karşınızdayım efendim. Yeni bir kapı açtık. Burayı açtık fakat şöyle bir şey var. Bu sıkışmış. Bunu bu şekilde atıp atıp indiremiyoruz. Tamam mı? Böyle bir problemimiz var. Buraya bir şekilde çıkmamız lazım. Şuralarda da gördüğünüz gibi bir üst kat var. Bu üst kata nasıl çıkarız? Şimdi mesele bu. Bu üst kata şöyle bir, şurada ok işareti var, bu değil. Bir şekilde üst kata çıkmanın bir yeri olması lazım. Neresi olabilir? Şunu kırıp olmaz. Ha, burada. Tamam, buradan yukarı çıkacağız. Mesele şeye ulaşmak. O üst kısma ulaşabilmek. Şuradan mı çıkacağız? Evet. Bunlar ne böyle acaba ya böyle? Yukarı çık. Aa. Dökülüyor. Şuraya zıpla. Çok güzel. Gel kardeş. Seni eski baltamla döveyim. Ama diğeriyle dövmek tabii daha kolay. Aa, sen ne yapıyorsun lan? Geliyorum. Çato, çato, çato. <laughs> Gelen var, gelen. Gel, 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 gel. Ne yapıyorsun sen öyle? Seni zıplatırım. Buna kırbaç zıplatma derler. Böyle döve döve giderim adamı. Tamam mı? Benim canımı sıkmayın. Size insanca muamele yaptık. Canımı sıkmayın benim. Bak şunu al. Nereye kaçıyorsun be sen? Böyle patlatırız adamı. Şunları toplayayım izninle. Paradır sonuçta. Gel gel. He. Oğul ne yazıyor burada?
Nicely done.
Yüzük de burada. Ne yazıyor?
What of these?
Thought is faster than wind.
Perhaps this isn't about speed at all. Is there someplace else the winds can go?
Şurada zincir var. Zinciri aşağı atsak. Dur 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 dur.
You know, for someone so loved, Tyr sure was paranoid.
Hop.
Aye. Thanks to Odin, with good reason.
Şimdi buradan ateşi alacağız. Şöyle. Alamayacağız ya da.
Look, there's the wind trap.
Abi yetişebilir miyiz? Sanmıyorum yetişebileceğimizi ama bir deneyelim.
Yetişemedik. Demek ki böyle değil. Başka bir yol bulmamız lazım. Acaba ne? Orada rüzgarı orada verebileceğimiz bir yer olması lazım ya. Nasıl yapabiliriz ki? Burası açılmayan bir kapı. Direkt aşağı atlayabilsek olur da. Nasıl yapacağız? Belki yukarı çıkacağız. Yani en tepesine çıkmamız gerekiyor. He, buldum. Şuraya veririm. Ya.
Ah, clever.
Ya. Tabi lan. Tabi oğlum. Şıngır şıngır şıngır. Oh. Yarasın koçuma. Şimdi buradan alırız o rüzgarı. Şuraya gideceğiz değil mi? E kardeş. Alayım ben onu. Ha, geldim. Aha da verdim. Açın kapıları. Açın. Aganız geliyor. <laughs>
The runestone. It's lowering.
Hayda.
What's going on?
Olacak iş değil. Olacak iş değil. Tuzak kurmuşlar bana.
Father!
Boy, get out of here.
I'm fine. How do we get you out?
Pull chains on the wall.
Tek ol.
There are three of them. What do I do?
Atreus, focus. You can do this.
Please hurry. I don't know yet if I can drown.
Okay, think. Hati's the silver one. He hunts the moon. Skoll's gold and he chases the sun. For Ragnarok to happen, they have to eat them. But these are out of order.
Good boy.
So the moon goes on the left, sun on the right, with Midgard in the middle, but which bar do I pull?
Middle bar. Middle, quickly. Pull the right.
Gotta get them in order. Moon left, sun right.
Middle bar. Left.
Moon on the left, sun on the right.
Middle, quickly.
Hadi. Lan olmadı. Yanlış oldu.
Left.
Öldük ki.
Moon, Midgard.
Middle bar. The left. Middle bar.
Olmadı. Nasıl yapacağız lan?
Right. Middle bar.
Middle, quickly! Right!
Olmuyor oğlum. Öldük.
Father, no!
Neyse şey bir daha deneyip bir daha yapmamız lazım.
Brother, get up, brother!
Patates olduk. Şimdi bir daha hikayeyi bir daha dinleyeceğiz. Gümüş kurt ayı, altın kurt ise güneşi. Altın kurt ise güneşi. Yediğinin Midgard ikisi. Şöyle yapacağız o zaman.
Middle, quickly!
Gotta get them in order.
The left! The middle!
Moon on the left, sun on the right, Midgard in the middle.
Right! Left, boy!
Böyle olacak galiba.
Middle bar!
Moon, Midgard, sun. Moon, Midgard, sun. Think.
Right!
Hadi orta orta. Ha.
You did it!
Well, can't drown.
Gümüş kurt ayı yiyecek.
Guess that's something.
Diğeri ateş yiyecek. Kazanacağız. Mantıklı.
We're not stopping! Wait! What's that big chain for? Father, above you!
Hayda, ne yapacağız? Hain bir pusuya denk geldik.
Boy, you have to stop that chain!
How?
I do not know.
Wait, I know what to do.
Hadi yap oğlum.
Her knife?
There's no other way! It's not working! That should have worked!
Mekanizmayı bozdu. Ha şöyle. Aha. Vallahi yaptı. Aferin oğul.
Her knife.
Hayatımı kurtardın.
I know. But it saved you.
Ekmek bıçağı falan dedik ama.
That was cunning, boy.
Ne oluyor ya? Şunu kıralım. Ha. Buradan çıkacağız belli ki. Şimdi aşağı
The rune's free! I think we did it!
Aye.
inip kararını alacağız.
Let's go see what Tyr's got for us.
No, raised protection rune. It rubbed off. What should we do?
We keep going.
There it is. We've got it.
Bakalım alabilecek miyiz?
Boy. Here.
Yine bıçağı düşürmüş. Oğlum bak bu bıçağı düşürüp durma.
On the day you were born, I made two knives, mixing metals from my own and from this land. One for myself, and when you were ready, one for you.
Vay be.
Today is that day.
Yunan çeliği aslanım bu.
So I'm a man now.
Elementi farklıdır bunun.
Like you?
No,
Öyle bir şey olamaz tabii de.
we are not men. We are more than that. The responsibility is far greater.
Oo.
And you must be better than me. Understand?
Anladın mı oğul?
Say it.
I will be better.
Töreye uy oğul. Aşiretimizi güçlendir oğul.
Power of this weapon, any weapon, comes from here.
Bu silahın tüm silahları gücü buradan gelir. Kalbinden.
But only when tempered by this, by the discipline, the self-control of the one who wields it.
Ve beyninle kullanırsın. Ve ellerinle.
That is where the true strength of a warrior lies.
Ve omuzlarınla. Kalpten gelir.
You must never forget that.
Anladın mı ey oğul?
Good then. Come.
Kara rünü al şimdi ey oğul.
Dream.
Daşı da kaptık mı kardeş? Bu muymuş ya kara rün taşı?
Blank.
Boş mu? Yo değil.
Wait!
Aha. Çocuğun elinde bir iş yaptı. Ayda. Aha. Çocuğun içine girdi taş.
The rune! Did you see it?
Yes!
Are you certain?
I got it. Trust me.
Good then. Aim for the face.
Lan sen kime vuruyorsun lan? He, o. Bunu bununla döveceğiz. Aa, çok ayıp. Bu bir. Bu bir. Bu bir. Aa, delirdi olan. Delirdi olan. Neredesin lan? Çık ulan karşıma. Oo paşam ne oluyor? Ne oluyor paşam, ne oluyor? Ha, ne oluyor? Ne oluyor?
Kafanı kırarım senin. Ateşi buzla, buzu ateşle erittik. Ey yavrum ey. Ama bayağı experience kazandık ama.
He's big. But no match for us gods.
Heh.
I have beaten bigger.
Puny troll.
Yeah. I'm turned around.
Hemen çözdüm orada olayı.
Which way is the sand bowl back up?
Hemen çözdüm. Bakalım buradan ne çıkacak. Hele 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 hele. Yeni bir kabza. Hemen bakalım bu yeni kabzamıza. Şimdi biz bunu kullanıyoruz. 16 kuvvet veriyor. Bu 10 kuvvet veriyor. Şu an bunu kullanıyoruz. Tık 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 tık. Bu daha iyi. Oha, yeteneklere bak. Yetenekleri şimdi fullleyeceğiz pampacım. Ya da fullleyemeyeceğiz. Şunu fullleyebiliriz bak şunu. Hı. Bir dakika, bunu fulllesek mi? Şunu mu fulllesek? Bu daha iyi. Daha iyi kardeş. Bu ne? Muhafızın intikamı. Bu neymiş? Bunları da fullleriz ya. İki tane level'ı birden şey yaptık. Çıkarız kardeş. Mahzenden de çıkarız. Şimdi alabileceğimiz başka bir şey var mı diye bakıyorum da. Bunları aldık. Onu aldık. Onu aldık. Şıbıdık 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 şıbıdık. Galiba buradan çıkacağız ha. Rünü aldığımıza göre burayı terk edebiliriz. Bu ara evet terk edelim de. Bir terk edelim. Ve bu bölümde burada bitirmiş olalım. Ey oğul. Gir bakayım, yeni ürünleri gir. Lan öyle şey yapma ya.
Europe.
Yaz. Heh. Yaz de ki sevgili dostum Odin. Bana bu temiz sayfayı ayırdığın için sana teşekkür ederim. Kalbin kadar temiz sayfayı ayırdığın için diyecektim ama.
We're so close to the end.
Sit.
Otur oğlum otur. Asansörde oturak yapmışlar. Böyle oturup bekleyeceğiz. Şimdi beni iyi dinle oğul. Bak bu nedir biliyor musun?
Lemnian wine.
Limni şarabıdır.
The island of Lemnos. Near the place of my birth.
Bölgenin en tatlı şarabıdır oğul. Sen de bir tanrı olduğuna göre bundan bir göm. Bir tadını al. Belki ata yadigar topraklara gidip orada bir tatil yaparız.
No.
Dünyanın en güzel tatil yapacağımız yerlerinden biri. Ege.
To a journey's end.
Really? Smells like rotten eggs. Is it still good?
İyidir iyidir. İç.
Possibly.
Ey sen içmeyi bilmiyorsun oğul. Bak böyle içilir. Oh yarasın paşama. Oy oy. Kafamız güzel olsun. Çakır keyif öldürelim millete. Heh. Şimdi oldun oğul. Birlikte içmedik de demeyiz artık. Hele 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 hele. Hele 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 hele. Tapınaklara bak sen.
Father, why did you leave your home and come here?
Güneş doğuyor. Enflasyon çok yüksekti. O işsizlik tavan yapmıştı.
Does it have to do with the other gods there?
Onun için yurdumu terk edip buralara geldim. İskandinav ülkelerinde yaşamak daha kolay dediler.
It's just, you hate the gods so much.
Burada
But Tyr proves that gods can be good. And you're good.
ananla evlendim. Böylece vatandaşlık aldım.
You only killed those deserving, right?
Danimarka vatandaşlığı. Ya da İsveç mi bilmiyorum artık. Neyse, Danimarka vatandaşlığı aldım.
Ah, but who's worthy enough to judge?
Burada işçi olarak çalıştım. Kalıcı oturma izni aldım.
Quiet, head. We are. We know better.
5 yıl burada yaşadık. Evlendik. Sonra sen doğdun.
Uh-huh. Sounding more like your da by the moment.
Akdeniz ülkeleri tembeldir oğul. Orada enflasyon yüksektir, işsizlik çoktur.
Ready.
Kratos da onun için işçi olarak buraya gelmiş. Çalışma izniyle. Sonra bunun anasıyla evlenmiş.
I think I'm gonna like being a god.
Danimarka'da kalmış. Seversin tabii canım. Kim sevmez tanrı olmayı? Herkesin ilk meslek seçimi budur zaten. Ve Kararın görevimiz de tamamlandı. Şimdi videoyu burada bitirebilirim. Çok güzel bir finish oldu video için. Hem görevimizi tamamladık. Aa, experience'larımızı da aldık. Onu da bir sonraki videoya hallederiz artık. Efendim buraya kadar izleyen herkese teşekkür ederim. Lütfen like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.